Eşref Rüya dizisinin son bölümlerine baktığımızda sahneler giderek daha tutkulu ve yoğun bir hal alıyor. Özellikle dört bölümdeki balkon sahnesi sosyal medyada günlerce konuşuldu. Rüya'nın gözyaşlarıyla sarılıp Eşref'in boynuna kafasını koyduğu sahne için izleyiciler bu kadar duyguyu sadece rol yaparak veremezsin yorumları yaptı. Ayrıca dizide ortaya çıkan Eşref'in geçmişteki büyük sırrı ve Rüya'nın ailesiyle olan gerilimleri senaryoya iyice entrika katıyor. Gelecek bölüm fragmanında Rüya'nın sana inandım Eşref ama bir kez daha aldanmam dediği an sosyal medyada viral oldu. Peki bu sözler sadece karakterlere mi ait yoksa gerçek hayattaki kırılmaların bir yansıması mı? Eşref Rüya dizisinin son bölümleri adeta ekrana değil, izleyicinin kalbine kazınıyor ve özellikle o meşhur dört bölümdeki balkon sahnesi resmen dizi tarihine geçti. O sahnede Rüya'nın gözyaşlarıyla Eşref'in boynuna kafasını bırakışı sadece bir karakterin değil, Demet'in içinden gelen bir sarsıntı gibiydi. Sosyal medyada on binlerce yorum aynı şeyi söylüyordu. Bu sadece oyunculuk olamaz. Bu içten gelen bir kırılma, bir teslimiyet. Bazı izleyiciler sahneyi analiz ederek Demet'in dudak kenarındaki gerçek titremeyi, Çağatay'ın elini onun sırtında bir an olsun bırakmayışını, hatta kestik denmediği halde sahnenin uzun sürmesini bile fark etti. Bir Twitter kullanıcısı şöyle yazdı o sahnede: sadece Rüya Eşref'e sarılmadı. Gerçek bir kadın, gerçek bir adama sığındı. Kamera arkası söylentilerine göre bu sahne çekildikten sonra sette bir alkış tufanı koptu. Yönetmen bile gözyaşlarını tutamamış. Hatta çekim sonrası Çağatay'ın elini sıkan set çalışanları abi ne yaptınız siz ya diyerek şoke olmuş. O gün setteki bazı figüranların kuliste bunlar kesin sevgili dediği iddia edildi. Balkon sahnesi yalnızca dizinin hikayesini değil, magazin gündemini de ters yüz etti. O sahnede kurulan cümleler değil, bakışlar konuştu, eller sustu, kalpler bağırdı. Son günlerde kulislerde fısıltıyla başlayan söylentiler artık adeta megafonla bağırıyor. Çağatay ve Demet sadece kamera karşısında değil, kamera arkasında da birbirine kilitlenmiş gibi okuma provalarına aynı araçla geldikleri, hatta birlikte prova öncesi kahve içmeden sete başlamadıkları, artık herkesin dilinde. Bir set çalışanı şöyle diyor: göz göze geldiklerinde etraflarındaki her şey buharlaşıyor gibi. Sadece ikisi kalıyor.
Kuliste arka fonda kahkaha sesleri fısıltıyla yapılan konuşmalar, aynı sandalyede iki çay ve evet bazen gözlerden uzak ama kameralardan kaçamayan o küçük dokunuşlar, yemek molalarında çoğu zaman kalabalıktan ayrı bir masada oldukları çekim aralarında ise kulisin kuytu köşelerinde uzun uzun konuştukları iddia ediliyor. Bir figüran şu bomba iddiayı ortaya attı. İkisinin kuliste baş başa kahve içtiği anları kameramanlardan biri telefonuna çekmiş ama kimseye göstermiyor. Elinde patlamaya hazır bir magazin bombası varmış gibi saklıyor. Setteki herkes bu sadece rol değil demeye başlamış durumda. Hatta yönetmen bile şakayla karışık. Siz gerçek misiniz? Karakter mi demiş? Sızan bilgilere göre beş bölümde Eşref ve Rüya bir süre ayrı kalacak Rüya. Eşref'in geçmişte bir kadını sevdiğini öğrenecek. Bu kadın karakterin flashbacklerle diziye girmesi bekleniyor ve final sahnesinde Rüya'nın kapısına gelen gizemli bir adam, yeni bir aşk üçgeninin fitilini ateşleyecek bu yeni karakteri Barış Arduç ya da Serkay Tütüncü gibi bir ismin canlandırabileceği konuşuluyor. Sette aşk var mı, yok mu bilmiyoruz. Ama bir şey kesin, Çağatay ve Demet'in kimyası ekranları yakıyor. Bu dizi sadece hikayesiyle değil, kamera arkasındaki enerjisiyle de izleyiciyi büyülüyor. Ve bu büyü gerçek bir aşkla mı besleniyor, yoksa sadece profesyonel bir oyunculuk başarısı mı? Bu sorunun cevabını belki hiçbir zaman kesin öğrenemeyeceğiz. Ama şu kesin, Eşref Rüya izleyen herkesi hem kalpten hem akıldan yakaladı aşk. Bazen sadece bir sahnede değil, bakışlarda, sessizliklerde, fısıltılarda büyür Eşref ve Rüya'nın hikayesi devam ederken perde arkasındaki gerçekler daha da gizemli bir hal alıyor. Peki sizce bu aşk gerçek mi? Yorumlarda buluşalım. Abone olmayı ve zil ikonuna basmayı unutmayın. Magazin Perdesi her hafta en sıcak dedikodularla karşınızda.